Binlerce bina yıkıldı, onlarca okul hasar aldı. Bir yandan insanlar, vatandaşlar evsiz kaldılar, çadırlarda, konteynerlarda yaşıyorlar. Çalışmalar devam ediyor ancak çocuklar, herkesin bir gülümseme için çabaladığı çocuklar için birçok çalışma yapılıyor. Şu anda da deprem bölgeleri arasında hiç görülmemiş, aslında bir ilk olan bir noktadayız. Adıyaman'da, Beşpınar'da adeta bir eğitim köyündeyiz. Yanımda da kıymetli bir konuğum var. Hemen ona yönelteceğim burasıyla ilgili sorularımızı. Adıyaman Koordinatör Valisi ve aynı zamanda Kayseri Valisi Sayın Gökmen Çiçek. Efendim öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Efendim şimdi buraya geldiğimizde ilk olarak şunu söyleyeyim. Gördüğümüz manzara olarak sizi aradığımızda çocuklarla maç yapıyorlar meydanda dediler. Geldiğimiz zaman deprem bölgesindeki o yaraları sarma, o acı, bir nebze olsun o yüz güldürmek için yapılan çalışmaların yanında burada bambaşka bir tablo gördük biz. Çocukların yüzü gülüyor, bizim de yüzümüz güldü. Neler söylersiniz, neler var burada? Gerçekten görülmemiş bir ortam burası.
Merve Hanım, çok teşekkür ediyorum öncelikle. Sizin de ilk anda söylediğiniz gibi gerçekten muhteşem bir ortam var. bin beş yüz öğrenci her gün sabah okul servisleriyle beraber burada özellikle eğitim kampüsü olarak, eğitim köyü olarak oluşturduğumuz Beşpınar'a geliyorlar. Derslerini görüyorlar. beş altı saat boyunca o deprem bölgesinde çadır kentlerde, konteyner kentlerde, hani biraz daha depremi hatırlatan yerlerden arınmış, ayrılmış oluyorlar. Burada arkadaşlarıyla buluşuyorlar. Hem hasret gideriyorlar, hem sınavlara hazırlık, hazırlanıyorlar. Gönüllü öğretmenlerimizle beraber dersler yapıyorlar. Burada kütüphanelerimizde, burada özellikle sosyal alanlarımızda sosyalleşiyorlar. Onlar mutlular. Onları görünce biz de mutlu oluyoruz. Buraya geldiğimizde gerçekten hem onların e, o neşeleri, sevinçleri bizi de terapi ediyor adeta. E, siz de geldiğinizde o öğrencilerimizin yüzündeki gülümseme, herhalde ben elli beş gündür deprem bölgesindeyim. Önce Maraş'taydım, sonra Elbistan'a görevlendim, sonra buraya. O kadar iş yaptık, o kadar çaba sarf edildi. Herkes çaba sarf etti. Ama beni en çok mutlu eden çalışmalardan birisi burası oldu. Çünkü sonunda öğrencilerimizin, sizin yayın başında söylediğiniz gibi bir öğrenci, bir, bir çocuğun gülümsemesi vardı. O öğrencilerimizin burada bin dört yüz öğrencimizin gülümsemeleri bizi çok mutlu etti. Şu an burada bin dört yüz öğrenci var. kırk e, çadır özellikle dersliğimizde ortaokul öğrencilerimiz, yirmi tane çadır e, okulumuzda da lise öğrencilerimiz eğitim görüyor. Toplamda bin dört yüz öğrencimiz her sabah e, bir de servislerle buraya geliyor. Servisçileri de aslında hayatın içine soktuk. Çünkü burada aynı zamanda bir ticari faaliyet. Öğrencilerimizin sabah alınıp buraya getirilmesi, buradan tekrar güvenli bir şekilde götürülmesi, onları da tekrar hayatın içerisine soktuk. Onlar öğrencilerimize kavuştu. Öğretmenlerimiz öğrencilerine kavuştu. Bizler buradan e, gelirken büyük bir heyecanla geliyoruz. Buradan ayrılırken hüzünle ayrılıyoruz. O öğrencilerimizin mutluluğunu görmek bizi çok mutlu ediyor. Bu arada yaptığımız maçta bir bir kaldı. <laughs> Sonucu daha tamamlayamadık. Ee, çekişmeli oldu.
Çekişmeli oldu o zaman.
Ben biraz sakatlandım, ayrılmak zorunda kaldım. Ee, ama sizin de beğenmenize çok sevindim burayı.
Efendim, çok teşekkür ederiz yayına verdiğiniz katkılar için, emekleriniz için çok sağ olun.
Şu anda tekrar belirtelim, Beşpınar'da bir eğitim köyündeyiz. Okullar hasar aldı ancak çocuklar, öğrenciler halen bu noktada eğitime devam edebilmek ve bir nebze de olsa sosyal hayata tekrar adapte olabilmek için bu noktaya hem konteynerlerden hem de çadır kentlerden servisler aracılığıyla taşınıyorlar. Deprem bölgesinde bir ilk olan yerden bahsediyoruz. Çocukların yüzleri gülüyor. İşte diğer çalışan, diğer kamu görevlileri, öğretmenler, herkes de aslında onların yüzlerini gülmeye devam edebilmek için çalışmaya devam ediyorlar.